Üf ya çok acıkmışım.
Ay yine sosis makarna.
Öyle deme. Bunu bulamayanlar da var. Ya sen geçen sene yatılıydın. Ne oldu?
Evet, babamın yurt dışına tayini çıktı. Ama olsun, gece gündüz okuldayız işte. Sosis yemiyor musun?
Bence sağlıksız, hem de hoşuma gitmiyor zaten. Nereye oturalım?
Alo. Buyurun, ben Zeynep. Evet. Bir saniye.
Alo. Benim. Ciddi misin? Peki tamam, geleceğim. Ya kusura bakma, acil bir şey olursa senin telefonunu veririm demiştim.
Ay ne olacak canım, kimdi?
Gitmem lazım.
Sefa abi.
Deneyeceğim.
İnanamadım yemin ederim, inanamadım ya.
İnanmıyorum ya.
Neyin var senin?
Çıkmam lazım.
Çıkman lazım.
Sefa'ya söyledin mi?
İzin vermiyor.
Of ya. Üf.
Ne oluyor burada? Bu ne hal?
Güney'in çıkması lazımmış.
Ha. Ee?
Sefa izin vermiyor.
Ha Sefa.
Sefa tabii.
Sefa. Sefa. Ben hallederim.
Nerede kaldı bu Erol ya?
Gelir gelir, eli kulağındadır şimdi. O meşhur internet korsanlarını yakalamak üzere.
Yapma ya. Kimmiş onlar?
Kim olacak? Ali ile Tombili.
<laughs>
Vay Yalçın hocam. Yıkıyorsun yine ortalığı.
İlla ki be Sefa Efendi. Şehirde taş taş üstünde durmayacak.
Ha, keyifler gıcır diyorsun. Hocam be sen bu gece mesailerini artırdın. Yine kimlerin canını yakacaksın bu gece?
Sefa Efendi, sen Fantom adını daha önce duymuş muydun hiç?
Ha, Fantom. Uçak olarak mı?
Ne alakası var oğlum? Kızıl maske. Hani ormanda 10 kaplan gücünde derler ya.
Ne alaka yani?
İşte bu Fantom denilen efsane adam geceleri arada sırada kılık değiştirip şehre gidermiş derler.
Aa, yani hocam diyorsun ki efsane gece şehirde karanlığa karışıyor hesabı.
<laughs> Hem de ne efsane! Yaşayan efsane Sefa Efendi. <laughs> Hadi hoşça kal.
Hocam, taban var.
Hı? Ne yapalım be oğlum? Atı bakıma verdik, nal çakılıyor. <laughs> Hadi hoşça kal. Sefa Efendi, rica etsem kapı?
Başsın hocam. Şerefle, buyurun.
Hadi hoşça kal.
Sefa! Sefa!
Baba herkes bir acayip olmuş. Herkes bir acayip.
Ne oldu lan?
Ya tam yataktan kalktım. Buraya geliyorum. Çetin de uyandı. Nereye gidiyorsun? Tuvalete gidiyorum diyorum. İnanmıyor. O da geldi. Ne acayip şey ya. Bak baba işiyorum. Tamam mı? Tatmin oldun mu? Bu ne acayip şey ya.
<laughs> Oğlum insan görmediği şeye inanmazmış.
Olur mu baba? Biz şimdi burada bu kadar yıldız masalını dinliyoruz. İnanmıyor muyuz?
Vay. Yani sen şimdi inanıyorsun öyle mi?
Aa evet değil baba. Şimdi Mars baba orada, biz buradayız ama buradan da hissediyoruz yani 8.4 şiddetinde kuvvetini.
Vay süpermiş.
Yani benim için mesafeler fark etmez diyorsun ha?
Ayıp ettim baba. Şimdi zaten bizim bu yıldız diye gördüğümüz şey bundan bilmem kaç milyon yıl öncesinin yansıması değil mi? Ha, abi bakıyoruz halbuki yok ama orada acayip, her şey bir acayip zaten. E baba saatte bir oldu. Artık gece masalımızı dinleyip yatsak diyorum. Çok uykum geldi lütfen.
Okey. O zaman gece masalı başlıyor. Mars. Asıl olarak arzudur. Yani senin içindeki yaşama bağlanmak için gerek duyduğun güç. Mesela arzu denen şey olmasaydı insan aynen şöyle bir şey olurdu.
Bitkisel hayat modu yani.
Ot gibi yani.
Evet. Ama işin içine arzu denen şey girdiği zaman aynen şöyle bir şey oluyor. Hadi baba, ne yapıyoruz? Karşı kıyıya mı geçiyoruz? Hangi kızı tavlıyoruz baba? Mars'a mı gidiyoruz? Mesela ben şu anda aşağı atlamak istiyorum.
Aman baba aman.
Şeklinde.
Ve davranıp kılıcımızı çekiyoruz.
Evet abicim, aynen böyle bir şey Mars. Yani ele geçirme isteği. Mars denen şey senin içindeki yaşam enerjisi. Her an hedef bekliyor.
Sonra da abi harekete geçip menzile giriyorsun.
Hey çekilin lan, Mars'ınız geldi.
Lise defteri. Gençtiler, hırslıydılar, arzuluydular. İstediler, denediler, hiç vazgeçmediler. Parlayan bir